Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan basınında Erdoğan manşetleri, etkileyici ve eşi benzeri görülmemiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Miçotakis'e kutlama mektubu göndermesi Yunan basınında geniş yer buldu. Yunan gazeteleri Türk siyasi liderliğinin tutumu etkileyici ve eşi benzeri görülmemiş görünüyor yorumunu yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün kutlanan yirmi beş Mart Yunan Milli Bayramı nedeniyle Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'e kutlama mektubu gönderdi. Erdoğan'ın bu hareketi Yunan basınında geniş yer buldu. Proto Tema gazetesinde yirmi beş Mart Milli Bayramı'nda Türkiye'den Yunanistan'a dostluk atağı başlığı ile çıkan haberde Türkiye'den bağımsızlık günü olan yirmi beş Mart'ın ulusal bayramı için Yunanistan'a dilek mesajları gönderen Türk siyasi liderliğinin tutumu etkileyici ve eşi benzeri görülmemiş görünüyor ifadeleri yer aldı. Yaşanan felaketler dili yumuşattı. Haberde iki ülkede yaşanan deprem ve tren kazası felaketlerinden sonra ilişkilerdeki yumuşamaya dikkat çekilen haberde Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ve Yunanistan'daki Türkiye Büyükelçiliğinden gelen kutlama mesajlarına da yer verildi. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias Proto gazetesine yaptığı açıklamada zehirli dil yok, sözlü saldırı yok, şiddet tehdidi yok. Yunanistan her zaman tam da bu koşullar altında diyalog istediğini söylemiştir. O halde Türklerin bu tür davranışlarına karşılık vermek zorundayız, dilerseniz bizim de yükümlülüğümüz var ifadelerini kullandı.